Eşya.
Bak beş altı dakika oldu tamam mı? Oyunda oyunda yoksun. beş altı dakikadır T S'desin. Ben bu hileyi on kere silerim.
Ha tabi hileyi siliyorsun bir daha yüklüyorsun.
on kere kaldırırım.
Lovyot'tan, Regedit'ten silebilecek misin?
Regedit'ten hile siliniyor mu?
Lovyot'tan Lo- Lovyot'tan silinmiyor.
Bir dakika bir dakika. Regedit'ten silmek mevzu değil. Ben sana şu anda e, ver istersen T V'ni, ben bütün Regedit'ini tertemiz yapayım bırakayım.
Onu biz de biliyoruz.
Ya sizin derdiniz o değil abi. Sizin derdiniz o değil. Siz yenilgiyi kabul edemiyorsunuz. Siz bu oyunu bak sadece, hayır. Sadece bu oyunu niçin oynuyorsun biliyor musun sen? Oyunu kazanmak için oynuyorsun. Zevk almak için oynamıyorsun sen.
Ben oyunu kazanmak için oynasam benim K D'm o kadar düşük bir derecede olmaz. Oyunu kazanmak için oynasam bir dinle, bir din, ben başında da söyledim bu bası uzas mevzusunu.
Base uzas ne? Base uzas ne?
Ben oyunu kazanmak için oynasam anladın mı? Orada sikimin keyfine gelip ortaya çıkıp ölmem veya ne bileyim herhangi bir şey yapmam.
Ya o zaman
Gelince bana çocuk geldi dedi, e, gelin seri V S atalım. Biz dedik bordo berelilerle V S atıyoruz. Abi onlar hile, raporlu odadaysa hile dedi. Geçen ay senin orada gördüm. Anladın mı?
Ya o çocuk kim ya? O çocuk kim? Bana, bana onu bir göstersene. Bana onu bir göster.
Değil. E,
Ya ya on iki yaşında ya da on üç yaşında o çocuk o zaman. Tamam mı?
yirmi yaşında bir çocuk.
Heh.
Kaç?
yirmi yaşındaymış.
Kafa yaşı o zaman on üç.
Kafa yaşı on üç.
Oğlum makarayı almayın lan.
Dur dur ya.
Ya, beyler bir
Burada.
Ya o da kaç, o da, o da.
dakika. Beyler burada hepinizin yaşı yirmi, bir dakika. Yaşı yirmi anlayabiliyorsunuz değil mi?
Bir saniye. Bir saniye kardeşim.
Şimdi
Bir saniye. Bir saniye. Kusura bakmayın Fatih, Burak, Onur. Ben bu arkadaşı gönderiyorum, tamam mı? Burada çok boş geyik muhabbet yapmaya çalışıyor.
Amana ezik.
Diyorsun ki ananı avradını götünden sikeyim banla.
Çık çık.
Amına kodum çocuğu.
Benim olayım ne biliyor musun? Sadece bana hile deyip ağlamaları var ya, o benim hoşuma gidiyor işte.
Yedi yedi.
Onu, onu, bana hile deyip ağlamaları var ya, o benim hoşuma gidiyor işte.
He.
Bu amına kodumun raporlusu. İki tapınakta altı sıfır yenildi, açmadı. Payına geldi, on dokuz kişi aldı.
Kaç? Ama benden değişim bekleme. Bana gücümü veren şey nefretim. Çünkü çıldırttı rap beni ve bu yüzden öfkeli tracklerim. Yemin et. Buffy çekim ama. Aldı mı video?